Kolsuzlar Çetesi'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda Chivalry iki oynuyoruz. Chivalry iki benim sevdiğim, e, altmış dört kişiye kadar oynanabilen, e, belli bir hikayede iki ordunun kapıştığı bir, e, nasıl söyleyeyim, F P S sanırım mı?
The Bridge of Baudouin.
Yok. Yani size kalmış yönetim şekli de. E, bir taktik savaş oyunu. Mesleğimizi seçip rakip orduyu yenmeye çalışıyoruz. Ben neden o olarak başladım? Neyse. Şimdi oynayarak anlatırsam daha güzel olur. Bakın mesela biz şu anda kırmızılar olarak düşman konvoyunu durdurmaya çalışıyoruz. Bana da crossbow verdi.
The convoy! Stop their progress!
Crossbow'larda felaketim bu arada, fark etmişsinizdir. O da tutmadı. Oh. Biraz kanlı oyun olabilir bu arada, evet. Böyle öldüğünüz zaman, e, bayağı bir kan vesaire var. Onun yerine böyle kılıçla savaşalım zaten. Daha çok eğleniriz. Amacımız rakibi kesmek. Gelin lan buraya. Bu sefer affetmeyeceğim sizi. Gel.
Do not let the Tenosian siege ramps reach our wall!
Ee, şövalyeyim. Şu anki olduğum sınıf bayağı güzel hasar vurabiliyor. Ama bu adamların hepsi nedense atlı oldu ya. Adamlarda kaç tane atlı var böyle? altı tane falan atlı var.
Stop those convoys!
Gelin. Kendi adamımıza vurabiliyorsunuz bu arada, evet. Tamam. Birini öldürdük, bir tane asist aldık. Şunları durdurmaya çalışıyoruz şu anda. Bir şey yaptıkça görevler değişiyor. Yani nasıl söyleyeyim size? Mesela bunları, e, konvoyları düşmanlar surumuza getirirse bu sefer surları savunmaya çalışıyoruz.
Our horsemen are on their way! Those siege ramps are getting too close for comfort!
E, surları savunamazsak şehri savunmaya çalışıyoruz.
Stop them now!
Öyle öyle gidiyor. Hop. Oy. Geçirdim bir tane. Sen de gel lan buraya. Şimdi biraz uzaklaşalım. Ee, şunları bir keselim. Vurdum bir tane. Oy. Tamam. Blokladı. Şimdi çok fazla blok yaptığımız için elimizden silah düşürdük. Aldım geri. Onlara şöyle bir sürpriz yapalım. Gel lan buraya. Oy, geç. Iskaladım. Silahı adamı kafasına tam oturtabilirseniz çok güzel hasar vuruyor da ıskaladık. Neyse dur. Bu sefer daha iyi olacak ya. Kapıdan geçebiliyor muyduk? Tamam, geçiyormuşuz. Ee, kaç dedi bırak. Heh, tamam, engelledik onu. Atlar bayağı güçlü. Hani ee, bu bizden mi demiş? Evet, gene ıskaladım. Hatta takım arkadaşım aldı.
Siege engine!
Oy oy. At çarptı. Şuradan bir yerden bir tane kılıç alalım. <laughs> Atmaya. Kardeşim sakin ol. Yok ya. Atlılar varken çok büyük dert. Atları durdurmak için mızraklı olmanız lazım da hani normalde iki üç tane atlı olur. Adamların şansına bir şekilde atlar birikmiş. Neyse biz görevimize odaklanalım. Şunları durduralım. Çok güzel. Bir tane öldürdük, bir asistimiz var. Yetişmedi o. Gel lan buraya. Heh. Şimdi özel yeteneğimiz bomba atabiliyoruz. Al lan bomba. Bunu da durduralım şimdi. Heh, onu da aldık. Gel lan buraya. Kaçamaz oraya. Oy. Bunu güzel vurdu bize. Lan. Şöyle bir kere bandajımız var mı? Var. Oy. Adam önümden yok oldu lan. Oy. Tamam, öldü. Biz de yaşamıyoruz aslında. Şu fırlatma baltası. Bunu şunu size bir atacağım ben ya. Bir tane daha var mı? Var. Al seni de atacağım. <laughs> Atamadım. Karakter çok fazla yorulunca çok yavaş hareket ediyor. O yüzden öyle tamamen aptal gibi hareket ediyorduk. Ama iyi gidiyoruz. Hani şu anda öldüğümüze bakmayın. Kaçtayız? Bizim takımda ilk başlardayız. Hemen şunu bir durduralım. Onu ıskaladım mı ben? Neyse. Çaktırmayın. Iskaladığımız, ıskaladıysak bir daha atarız. Senin gibi atlının da. Gel buraya gel. Tamam, beceremediler zaten görevi.
Curses! Their siege ramps have reached our walls!
Yok. Bizim, bizim adamlar durduramamış diğer tarafta. O yüzden ikinci göreve geçti.
Masons, clear the walls and protect our siege weapons!
Şimdi surları savunmamız lazım. O yüzden surlara doğru kaçabiliriz. Ya da ben böyle deli olup atları kovalayabilirim. Vurdum. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Heh, vurdun geri zekalı. Kargıyla vururlarsa tek atıyorlar bu arada. Mount Blade oynadıysanız onun gibi. O yüzden dikkat edin. Oyun oynarsanız yaşıyorum.
Vurduk. Ha. Tamam, öldü o.
It won't work.
Ya, yara bandım yokmuş. Yerden bir tane silah bulabilirsem. Lan! Yana yana öleceğiz ya. Ha? Öleceğiz diye bırakmıştım. Ölmedik. Adam mı öldü? Aynen. Öldü. Tamam, düşmanı da aldık bu canda, helal olsun ya. Gel lan buraya. Arkanda adam var salak. Bizim adam beni kesti bu arada. Yani team kill'e gittim. Burada öldükten sonra diğer sınıfları da göstereyim size. Toplam on iki tane falan sınıf var. Hani her sınıfın da özel yetenekleri falan var. Güzel yapmışlar o kısmı. Ama hani her sınıfı oynamaya çalışmayın. Zor. O yüzden ben böyle gardiyan sınıflarını seviyorum. Ona kilitlendim. Oyt. Kardeşim sakin ol. Silahımı atıyordum. Görmedim mi? Ee, biz şunları bir yakalım en iyisi ya. Nereden geliyor bu düşmanlar? Kafalarına bu bombayı atacağım bir. Buradan atlı geliyor. Al o zaman atlı. Bombayı attığım yeri çaktırmayın, evet. Bir şey olursa körüm ben.
This is upsetting.
Orada iki dakika kaldı. iki dakika dayanırsak e, şey yapamayacaklar. Kaybedecekler. Gel gel gel. iki kilometrelik. Oha! Yuh! Adam uçurdu bizi. Az önce top mer- şey top mermisi yedik diyecektim. Hani taş yedik kafamıza. Gel gel. O taşın intikamını ben senin adamlarından alırım. Oh. Tamam, öldü. Gel gel. O o mancılığı atana gelebilirsem şuradan. Gel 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 gel. Al sana mancılık gel. Ah. Evet. Çaktırmayın, beceremedik. Diğer silahımda olsaydım silahı atıp dalardım da. Olsun. Bu, bu sınıfı da gösterelim biraz. Bu hani bu sınıfın şöyle bir olayı var böyle. Kalkanımız var. Hani kalkanın savunması daha yüksek ama şey yok işte. Ee, at, atabileceğimiz bir silahımız yok. Silah atmak da aşırı önemli. Aa, bu adam öldü.
Kal-, kalkan atıp da öldürebiliyormuşuz. Bunu test edeyim dedim de. <laughs> Yapabildiğimizi bilmiyordum. yirmi saniye kaldı. Hemen şurayı savunalım da. İlk defa falan kalkan atıp adam öldürmüşümdür. Koş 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 koş. Gelin lan buraya. Siz bize atla saldırıyordunuz az önce değil mi? Gel. Al sana bir tane daha kalkan. Al bir de bu. Onu nasıl ıskadım ben ya? Al bir de bu. Tamam, kazandık. Kazandığınız zaman düşman saldıramıyor. Yani silahlarını yere atıyor daha doğrusu. E, silahınız varsa böyle kılıçla farmlayabiliyorsunuz bir on beş saniye falan. Yani mantık olarak güzel bir oyun. Hani oynaması eğlenceli. Özellikle böyle hani arkadaşlarınızla da girebiliyorsanız daha da çok eğlenceli oluyor. Ben sevdim. Ee, onun dışında oyunu yeniden görmek isterseniz beğenmeyi unutmayın. Aha. Ee, chat. Ç-, chat'e okumayalım, evet. Hani adam direkt olarak Türk olduğunu nasıl belli eder? Sö-, söverek belli etti yani. Neyse. Ana menüye dönelim. Bence oyun gayet güzel. Hani oyunu almayı düşünüyorsanız almanızı öneririm. Yani tek başınıza bile oynasanız eğlenirsiniz. Grup olarak girmesi daha da güzel. Ee, neler öneririm derseniz, eğer oyunu alırsanız başlaması kolay sınıflardan bahsedeyim size hemen kısaca. Ee, Knight olarak başlamanızı öneririm. Başlangıç Knight oynaması kolay ve etrafınızdakilerin canını, canını doldurmanızı sağlayan bir yeteneği var. Knight oynamayı sev-, sevmiyorsanız okçu olarak başlayın. Ama hani, e, okçuluk şey beklemeyin. Hani adama bir ok atacağım adam ölecek olayını beklemeyin. Birini öldürmek için üç dört tane ok tutturmanız gerekiyor ve tutturmak da gayet zor. Beni bu videonun başına fark etmişsinizdir zaten. Kalas gibi atıyordum. Ee, yay olan okçular daha da zor. Çünkü böyle U şeklinde gidiyorlar. Yani ters U şeklinde. Gökten doğru düşecek şekilde. O yüzden eğer oyuna yeni başlarsanız Knight olarak başlayın. Ondan sonra istediğiniz sınıfa geçin. Bunun dışında eğer, e, Chivalry ikiyi daha fazla görmek isterseniz ya da farklı bir sınıfla görmek isterseniz bütün sınıflar açık sayılır zaten. E, yorumlarda belirtme, belli etmeyi unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.